Selim.
Günaydın Ayşegül.
Günaydın Selim. Teşekkürler. Selim lütfen rica ediyorum muhatap olma şunla. Benim hatırım için.
Peki peki.
Tamam.
Tamam.
<clears throat> Günaydın Ayşegül Hanım.
Oğlum bak kız arkadaşımdan uzak dur yoksa çok fena olacak ha.
Sen Cuma'ya kadar bekleyemeyeceksin. Hah! Vah! Vah!
Durun. Durun. Ya durun lütfen.
Yok Ayşegül bu sefer engel olamayacaksın. Çekil aradan paylaşalım kozlarımızı.
Ya Selim lütfen. Önce sizden bir şey rica edeceğim. Tut bakayım şunu. Heh.
Hop ne yapıyorsun? Ver şunu.
Biliyorsunuz şimdi aç karnına kavga edilmez değil mi? Alın bakalım şu kaşarlı dosttan. Ay pardon tosttan. Lütfen benim hatırım için ha. Hem midenizi tutar. Tamam. Al bakalım Selim. Hı? Aferin sana. Şimdi sen al bakalım. Hı? Sana da aferin. Evet. Şimdi ne yapacaksınız yapın bakalım.
Tut şunu.
Selimciğim, nasılsın, iyi misin?
İyiyim Toygar'cığım. Seni gördüm daha iyi oldum inan.
İnan ben de öyle oldum ya.
Bak seni karşılamak için ta kapılara kadar çıktım Toygar'ım.
Ya ben de o kadar para döktüm karate kursunu yarıda bıraktım sırf dışarıda bekleme diye sen.
İşte gerçek dostluk bu ya.
Ya bak, vallahi haklısın. İçimden gel bir kucak yapalım mı?
Yapalım kardeşim tabii yapalım. İnan dünden beri gözümde tutuyorsun. Gel.
Gel, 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 gel.
Gel. Gel. Gel. Gel. Gel.
<laughs>
Gel. Gel.
E,
Aslanım, aslanım benim be.
İyi gördüm seni iyi.
<laughs>
Ha?
Tamam çocuklar yeter çok sarıldınız.
İyi gördüm seni iyi.
Hadi derse gidelim.
Gidelim.
Hı.
Toygar'cığım lütfen önden sen gir.
Olmaz, sen gir.
Israr ediyorum Toygar'cığım buyur geç.
Allah aşkına sen geç, ben öyle içeride olacağım. Sen dışarıda olacaksın bu soğukta. Arkadaşlığa sığmaz. Benim içim yanar, el vermez yani.
Rica ediyorum Toygar'cığım bak sen geçmezsen ben de geçmem.
Ben de geçmiyorum o zaman.
Ama o zaman ikiniz de soğukta ve dışarıda kalmış olacaksınız.
Kalalım. Toygar gibi bir arkadaşım varken yanımda soğuk bana vız gelir vız.
Lafı ağzımdan aldın. Benden uzun yaşayacaksın vallahi. Gel. <laughs>
Kalplerimiz bir Toygar'cığım, kalplerimiz bir.
Hep öyle kalır inşallah.
Amin.
Bir kucak yapalım.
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 Ay çocuklar yeter sarıldınız. Hadi derse gidelim artık.
Hah.
Dostluğumuzu kıskanma Ayşegül.
Ay yok ne kıskanması. Ben siz böyle görünce çok mutlu oluyorum. Ama yeter yani hadi.
Ah şu kız milleti görüyorsun değil mi Toygar'cığım?
Sorma. Neyse. Buyur dostum önden.
Yo rica ediyorum buyur sen geç.
Bak Allah adı verdim lütfen.
Ay.
Yo rica ederim sen geç.
O zaman hep beraber gidelim hadi hadi.
Bir dakika.
Bir dakika.
Beraber.
Tamam.
Hadi.
1, 2, 3, 4.
1, 2, 3, 4.
1, 2, 3, 4.
1, 2, 3, 4.
Bu ne ya? Aa, hocam kusura bakmayın geciktim.
Bir daha olmasın. Ayşegül, geçsene yerine.
Selim sen burada Toygar'ın yanında mı oturacaksın?
Soruya bak Toygar'cığım. Başka kimin yanında oturacağım Ayşegül? Tabii ki en yakın arkadaşımın yanında oturacağım.
Ayşegül yerine oturur musun lütfen?
Ay hocam geç kaldım.
Gördün mü Rüyacığım? İsteyince nasıl hemen durabiliyorsun? Hadi geç bakalım yerine.
Aa, yerimde Selim oturuyor.
O zaman sen de Selim'in yerine geç Rüya.
<laughs> Tamam.
Aa!
Ay, çok pardon.
Aa! Aa!
Çocuklar, Tuğçe nerede? Evet çocuklar gidebilirsiniz. Unutmayın haftaya yazılı var.
Rüya gel buraya. Gel buraya döveceğim. Buyur Toygar'cığım. Gel.
Aa, Selim, Selim. Kantine gidelim mi?
Biz Toygar'la ağırlık kaldıracaktık.
Ne?
Ya lütfen lütfen Selim'ciğim. Ya sonuçta Ayşegül de senin kız arkadaşın. Ona da ilgi göstereceksin tabii ki. Yani beni satarsan ben anlayışla karşılarım.
Ya öyle söz söylenir mi Toygar'cığım?
Ha?
Arkadaş arkadaşı satar mı? Beğendin mi yaptığını Ayşegül?
Aa, ben ne yaptım ki Selim?
Arkadaşımı üzmeye hiç hakkın yok. Kusura bakma Toygar'cığım.
Aa, lütfen lütfen rica ederim Selim'ciğim. Yani sonuçta benim yüzümden kız arkadaşınla aran bozulursa ben daha çok üzülürüm. Lütfen.
Sırf sen üzülme diye kavga etmiyorum Toygar'cığım. İnan sırf sen üzülme diye, yoksa dağıtmıştım burayı.
Aa. Selim sen iyi misin?
Hayır ama Toygar'la biraz ağırlık çalışmak iyi gelecek galiba. Buyur Toygar'cığım.
Selim. Sinemaya gidelim mi?
Kusura bakma Ayşegül ama arkadaşım böyle üzgünken onu bu halde yalnız bırakıp eğlenemem.
Kardeşimsin.
Yürü Toygar'cığım.
Ben bu kaşar dilimini biraz fazla kesmişim galiba.
Hangi kaşar dilimi Ayşegül? Dur tahmin edeyim. Kaşarlı dostun değil mi? Yoksa bu ikisinin bu kadar sıkı fıkı olmasını normal yollarla açıklayamayız.
Ama mecburdum Melda hala. Yoksa cuma günü birbirlerini boğazlayacaklardı.
İyi de bu durumda cuma gününe kadar sen Selim'i boğazlamazsan iyidir.
Evet ama ne yapacağım peki?
Ayşegül'cüm, her zamanki gibi cevabı yanlış yerde arıyorsun. Sen ki rüyayı arkadaşlık için emek ve zaman gerektiğini söyleyip durursun. Nasıl oluyor da işine gelince arkadaşlık kurmak için sihir kullanıyorsun, aklım bir türlü almıyor.
Ama birbirlerini boğazlayacaklardı Melda hala.
Neden?
Sanırım benim için.
Her ikisi de seni diğerinden daha çok hak ettiğine inanıyor değil mi?
Yani sanırım.
Galiba bu işi çözmenin bir yolunu buldum.
Ne?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.